Merhaba, 30 Mart 2024 arkadaşlar, saatler 13.45. Yine işlem saati, işlem alacağım ve o yüzden bir video açayım istedim size. Has mı gram mı?
Kalsın abi.
Çekme altın, kesme altından değil mi? Kesili altın şundan.
O da olur abi.
Sen nasıl istiyorsan. Bunda işçilik yok. Bu işçiliksiz alış satış arasındaki fark en az olan bu. Ama tercih edersen gram altın da var. Sertifikalı bir şekilde satışı yapılan. Onu düşünürsen onu da alabilirsin.
Fiyat farkı var mı abi?
Arasındaki fiyat farkını ben sana söyleyeyim.
10 gram da alsam.
2480 liraya has altın oluyor. 19.95'e de çarpacağız zaten. 2500 lirada gram altın oluyor.
Ötekinden alayım abi.
Gram altın mı kesme mi? Hangisinden dedi?
Kesme.
Kesmeden veriyorum. Tamam. 10 gramlık ondan varsa çıkma gram, çıkma gram halinde vereceğim zaten ben sana. Bütün olacak yani.
Ata var değil mi?
Ata var abi. 24.670 vermen yeterli olacak. Yani 24.670 bölü 10 dediğimiz zaman sana 2467 liraya geldi aslında gramı. 9.95 ile çarpıyorsun. Ama alırken de satarken de 9.95 ile çarpman lazım. 25.000 varmış burada. 25.000 eksi 24.670 dediğimiz zaman 330 lira para üstü vereceğim sana. 330 şöyle. Şöyle 5-5 iki tane çıkma gram varmış. Sana böyle 5-5 vermiş olacağım. Nasip kısmet işi. Bazen oluyor bazen olmuyor ondan. Varken veriyorum. Fişini de çıkartayım. Fişi de burada. Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah.
Buyur abi, hoş geldin.
Eski yeni var mı bu atada?
Eski yeni tarih var. Yeni olanlarda 100 yazıyor abi. Eski olanlarda da 100 evvelinde eski yazar. 99, 98, 97 yazanlar eski tarihli olmuş olur.
Hı hı.
Alırken de eski yeni kavramı ne yazık ki bizim ülkede var. Normalde diğer ülkelerde yok. Böyle bir altında eski yeni olayı olmaz. Altın altın aslında.
Maalesef.
Eski ne kadar, yeni ne kadar?
Eski 16.880 düzledim ben onu sana direkt. Yeni olan da 16.900. Onu da düzledim.
Hangisi tavsiye edersin?
İşin açıkçası bu sene bozacaksan 29 Ekim'e kadar hiç fark etmez yani. Yeni de alsan eski de alsan ama yatırım olarak tercih edilen eski. Ucuz olan daha mantıklı olur bakıldığı zaman. İkisi de altın sonuçta.
Bence de. İki tane alabilir miyim?
Eski ata iki tane 16.880 dedik. Çarpı 2 dedik. 33.760, 33.750 versen yetersin. 33 oldu. Aynen. 33.800 aldım. Şöyle 50 lira para üstü. Özellikle atalarda da ses önemli olan. Şöyle attığın zaman çınlama sesi vermesi lazım. Biz hep kontrol ederek bunları alıyoruz ki doğru ata almış olalım. İki tane eski ata. Şöyle vereyim abi. Kutu kurdele falan bir şey ister misin? Lazım olur mu? Bilmiyorum. Kurdele lazım olmaz da kutu istiyorsan vereyim.
Yok da ufak kutu olsa iyi olur ya.
Şöyle iki tane de kutu.
Bir tane yeter ya. Sağ olasın.
Ha, yeter. Tamam. Sen de sağ ol.
Allah razı olsun.
Eyvallah, cümlemizden görüşürüz.
Hayırlı işler. Bir de fiş gibi bir şey verebilir misin?
Ha vereyim.
Sana zahmet ya.
Ah, çıktı fişin zaten buradan. Ha, buyur. O bilgi fişleri iyi oluyor. Kaçtan aldın, ne yaptın, ne zaman aldın.
Akılda kalmıyor. Bir yere not ediyoruz, unutuyoruz.
Aynen öyle.
İçinde durunca böyle Allah Allah.
Sağlam iş oluyor. Eyvallah.
Hadi Allah hayırlı işler olsun.
Eyvallah, hayırlı işlerin, sağ olasın, ayağına sağlık.
Ayaklarına sağ olasın. Görüşmek üzere. Sağ ol.
Arkadaşlar böyle ata verirken de alırken de elimden geldiğince kontrol ederek hep işlemleri yapıyorum ki sağlam iş olsun. Atayı da attım özellikle sesi duyulsun diye size de göstermek amaçlı.
Onun dışında da ne yapmıştı diğer arkadaş da? Gram altın mı almıştı? Tam olarak bazen unutuyorum ne işlem olduğunu. Ne yapmıştı? 10 gramlık almıştı. 10 gramlık çıkma gram olarak aldı. 5 gram 5 gram arkadaşlar. 2 tane 5 gram şeklinde verdim. O da ne? Başka bir özellikle getiren birisi çıkma gramı, yani normal gramı vermiş bana. Satmış. Ben onu kesmişim kontrol amaçlı. Ucundan da kesmişim yine. İçerisine bakmışım. Altında beyaz dökme var mı? Gümüş herhangi bir şey var mı diye. Ki sağlam iş yapabilelim diye. O iki tane 5 gramı da çıkma gram olarak verdik. Bazen işte oluyor çıkma gram veriyoruz. Bazen oluyor kesme altın veriyoruz. Bunlardan keserek veriyoruz. İşte ne kadar paranız? 1000 lira. 1000 liralık dahi kesilebiliyor arkadaşlar. Veyahut da ne diyeyim size, 2000 liralık istiyorsunuz. 2000 liralık, 2500 liralık kesebiliyoruz. Tabii küçük parça oluyor onlar. O kadarlık olduğu zaman ne yapıyoruz? Mecburen şöyle küçük parçalar oluyor. Mecburen şöyle küçük parçalar olduğu için de kaybolma riski var. O yüzden hani 2000 liralık, 2500 liralık vermek pek hoşuma gitmiyor. Ki çok kaybeden var böyle geri dönüş yapan. Yazık günah. Şu an santimi neredeyse 30 liraya yaklaştı bunun. O yüzden kaybolsun istemem. O öyle olacağı zaman en azından diyorum ki gel ben sana çıkma gram bir şekilde bulacağım. 1 gramlık şöyle 1 gramlıklar var çıkma gram şeklinde. 1 gramlık almaya çalış. Kendini birazcık zorla. İmkanın varsa 1 gramlık çıkma gram şeklinde işçiliksiz en azından almış olursun. Daha az zararın, kaybın olmaz. Hani o kafada oluyorum elimden geldiğince. Yani insanları doğru yönlendirmek önemli. Zaten esnaf olan adam böyle yapması lazım. Hem insani olarak böyle yapması lazım. Hem maneviyattan böyle yapması lazım. İnanın getirisi daha yüksek oluyor bunun bakıldığı zaman. Maddi manevi. Ben bunu yaşadım çünkü elhamdülillah bu yaşıma kadar. Aynı zamanda da bir kere o adama iş yaparsın. Yapacağın adama yanlış bilgi versen. Doğru bilgi verirsen adam gerçekten sana samimiyetine inanıyor, güveniyor ve bir daha gelmek istiyor. Genel düşünce bu yönde olması lazım. Ki doğru sonuç alabilelim. Genel duruş böyle. Telefonumuz çalıyor. Telefona bakalım. Efendim buyurun.
Alo.
Alo.
Abi dolar alışı ne kadar?
Dolar dedi. Hemen diğer yere aktaralım arkadaşlar. Efendim?
Abi dolar alışı ne kadar?
Aktarıyorum abi ben sana. Durum böyle arkadaşlar. Genel itibariyle bunlara dikkat edilirse çok daha iki taraf için de sağlıklı alışverişler olmuş olur. Çünkü dediğim gibi işi bir defa yaparsın. Bir dahakine bulma şansın olmaz. O insanı da o parayı da o işi de bulma şansın olmaz. O yüzden bunlara dikkat edilirse, buna dikkat edilerek işlem yapılırsa daha garanti işlem olmuş olur. Özellikle atanın da eski tarihli olanı söyledim. Eski tarihli de dikkat edilmesi gereken rengi arkadaşlar. Birazcık yeni olanlar daha turuncuya çalıyor hafif.
Anladığım kadarıyla bakırın fazla olmasından dolayı normalde bunlar 22 ayar zaten. Turuncuya hafif çalanlar, tam turuncu olmayacak tabii. Hafif çalanlar şu an için daha doğru, daha iyi bir ata olduğunu gösteriyor bize. Tabii ki bu birinci kural değil, yani kesin bir sonuç değil. En önemli sonuç ne diyoruz? Ses. Sesi ve gramı çok çok önemli burada. Sesi, doğru sesi vermesi gerekiyor bize. Tize yakın, tam tok olmayacak kesinlikle. Fakat tiz tok arası bir ses vermesi gerekiyor ki tahta zeminde doğru sonuç almış olalım. Aynı zamanda terazi attığımız zaman atanın 7.21 gelmesi gerekiyor ki doğru gram olmuş olsun. Bunlara dikkat edilirse ata tarafında da bence daha sağlıklı işler yapmış oluruz. Yatırım amaçlı da belirttiğim gibi eski tarihli, yeni tarihli sadece bizim ülkemizde var. O yüzden eski tarihli alınıp satılırsa daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Çünkü yatırım amaçlı alıyoruz zaten. Orta ve uzun vade bakmayı planlıyoruz ve orta vade, uzun vade dediğimiz zamanki süreler muhtemelen bir yıl ve üstü olan süreler oluyor. Veyahut da yani 29 Ekim'den 29 Ekim'e yenilendiği için 29 Ekim'i geçtikten sonraki süre olacak. Yani yeni aldığın ürün eski tarihli olmuş olacak. Neden kar edeyim derken karından zarar et aslında bakış açısı bu olması gerekiyor. Genel düşünce böyle. Elimden geldiğince işlem alırken size bilgi aktarmaya çalıştım. Aynı zamanda da işlem almadan da elimde olan ürünlerden de bilgi aktarmaya çalıştım. Sorularınız olursa yorumlar kısmından sorarsanız tabii ki yardımcı olmaktan mutluluk duyarım arkadaşlar. Ve ne diyoruz? Yollara düşenleri de kesinlikle bekleriz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya, hiçbir şekilde iş olmasa dahil bilgi vermeyi seviyorum, konuşmayı seviyorum, aktarmayı seviyorum. Elimden geldiğince de bilgi aktarmaya çalışayım arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ediyorum. Zaten yayınım olacak muhtemel. Şimdi bu videoyu yayından önce, yayından sonra mı iletebilirim bilmiyorum size. Saatlerimiz 30.03.2024, şu an için 14.00. Yayınım da muhtemelen 15.00, 16.00 gibi bir yayınım olacak piyasalarla alakalı. Orada piyasalarla alakalı genel bilgi aktarımı olacak. Tekrar inşallah görüşeceğiz. Şimdiden yine görüşemezsek bile herkese hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar dilerim. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.